Bir elektrik devresinde kullanılan X, Y, Z lambalarının direnç değerleri 2R, 3R, R'dir. Üreticinin iç direnci önemsiz olduğuna göre lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? Bir lambanın parlaklığı gücü ile doğru orantılıdır. V eşittir I çarpı R yerine yazılırsa I kare R veya I eşittir V bölü R yerine yazılırsa V kare bölü R ile bulunur. Dirençler özdeş ise bir lambanın parlaklığı üzerinden geçen akım veya gerilimi ile uçlar arasındaki potansiyel farkı ile doğru orantılıdır. Şimdi 3R direncinden 2I akımı geçirirsek 2I çarpı 3R 6IR. Yukarıdaki kolunda 6IR olması için üzerinden 3I'lık akım geçmesi lazım. Dolayısıyla ana kol akımı 5I olur. Her bir lambanın gücünü yazalım. I kare çarpı R formülünden gidersek üzerinden geçen akım 3I 9 I kare çarpı 2R'den 18 I kare R bulunur. Y için yazarsak 4 I kare çarpı 3R'den 12 I kare R yapar. Z için yazarsak 25 I kare çarpı R 25 I kare R yapar. Güçlerini kıyaslarsak en büyük güç Z'nin, sonra X'in, sonra Y'nin. Şıklara bakıyoruz. Buna uyan B seçeneğidir.